Herkese merhaba. Bugün konuşması benim için kolay ama nedense Türkiye'de konuşması zor olan bir konudan size bahsedeceğim. Konu nedense cinsel organlar olunca sağlığı bile ayıplanıyor, konuşulmuyor. Halbuki bunun mideden, koldan, bacaktan, akciğerden hiçbir farkı yok. O da bir organ ve o organ hakkında da bilmemiz gereken şeyler var. Bence bir insan vücudunda bulunan sodyum potasyum pompasını bilmesine gerek yok ama en azından temel şeyleri bilmesi gerekiyor. Ancak Türkiye'de maalesef bunlar çok fazla konuşulmuyor. Bu konuların konuşulmasını ayıp, günah, edepsizlik olarak görenler varsa lütfen bu videoyu kapatsın şimdi. Ne bu videoyu izleyerek kendini sinir etsin ne de bana kötü bir yorum yazarak beni sinirlendirsin. O yüzden ben bu konuların sağlık için önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda insanların bilinçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de bu konu hakkında konuşacağım bugün. Çok bilimsel kelimeler kullanmadan temel bir düzeyde size anlatmaya çalışacağım. Hem genital bölge temizliğini hem de genital bölge temizliğinde dikkat etmezsek neler olabilir? Olaya temelden girerek, taşları yerine oturtarak size bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü bence bunlar konuşulması gereken konular ki kendi vücudumuzda ne olup bittiğinin farkına varabilelim ve ileride bir hastalığa yakalandığımızda geç kalmış olmayalım, erken teşhisimizi kendimiz yapabilelim. Şimdi ilk başta vajinadan bahsetmem gerekirse, vajina yaklaşık 10 santimlik bir organdır ve bu organın içerisinde salgı bezleri, yoğun damarlaşma ve çoğunluğu yararlı mikroorganizma ve bakteriler vardır. Bu yararlı bakteriler ve mikroorganizmalar vajinada bir asit salgılar ve bu asit de dışarıdan gelecek zararlı mikroorganizma ve bakterilerin geçişini engeller. Geçişini engellemesi için de vücuttan daha düşük bir pH'da olması gerekiyor o ortamın. Yani burada salgılar, asitler, bakteriler mutlu mesut bir şekilde yaşarlar. Ancak oranın pH'ına zarar verecek bir şey söz konusu olursa oranın direnci düşer ve bu sayede akıntı ve çeşitli hastalıklar başlar. Öncelikle birazcık akıntıdan bahsetmek istiyorum. Çünkü çoğu genç kızın bu konuda kafasında soru işareti olduğunu düşünüyorum. Kadınlarda akıntının oluşması için ya da akıntı var diye illa cinsel yaşamın başlamış olması gerekmiyor. Veya illa orada bir sorun olduğu manasına gelmiyor. Akıntının farklı sebepleri vardır. Akıntı cinsel yolla bulaşan bir bakteriye karşı direnç sağlanmazsa da gerçekleşebilir. Ya da hiçbir sebep yokken kişiye özgü fizyolojik bir akıntı da olabilir. Bir sebep olmadan akıntının olması da gayet normal bir şeydir. Ergenlikten önce herhangi bir akıntı olmaz çünkü o zaman dişilik hormonları daha salgılanmamış oluyor. Östrojenler salgılanmamış oluyor. Ergenlikle beraber östrojenler salgılanmaya başladığı için Dediğim gibi illa bir sorun olmasına gerek yok akıntının olması için. O dişilik hormonu ile beraber kişiye özgü fizyolojik akıntılar da gerçekleşebilir. Bu akıntılar da dönemsel olarak farklılık gösteriyor. Biliyorsunuz bizim farklı periyotlarımız var. Regli olduğumuz zaman reglden önce PMS dönemi, regli sonrası yumurtlama dönemi, birçok dönem yaşıyoruz aslında bir ay içerisinde. Ve bu dönemlerde hormonlarımızda farklılıklar olabiliyor. Ve bu dönemde hormonlarımız ya daha artmış oluyor ya daha düşük oluyor. Bu yüzden akıntıda da çeşitlenme normal. Mesela adete daha yakın bir dönemdeyseniz biraz daha koyu, adet sonrası biraz daha su gibi. Ya da yumurtlama dönemindeyseniz, yani adetiniz bittikten sonra yeni adetin başlaması arasında kalan tam ortadaki dönem oluyor. Şimdi çok detayına girmek istemiyorum. O dönemdeyseniz biraz daha şeffaf bir şekilde gelir. Yani akıntı normaldir. Bunu kapattık. Oranın kendine has bir kokusu da vardır. Mesela ağzınızın da kendine has bir kokusu vardır. Koltuk altınızın da kendine has bir kokusu vardır. Oranın da kendine has bir kokusu vardır. Bu hani garip bir şey değil oranın kendine has bir kokusu olması. Ancak oradaki koku böyle daha balık çürüğü gibi dayanılmaz, mide bulandırıcı bir kokuysa o zaman bir sorun var demektir. Eğer cinsel yaşamınız başlamamışsa ve bu şekilde kaşınmalar yaşıyorsanız tabii ki de bir doktora gidin. Ama ben burada neler olabilir onu birazcık konuşmak istiyorum. Cinsel yaşamınız başlamamışsa ve kaşınmalar yaşıyorsanız, cinsel yaşamı başlamamış insanlarda tek görülebilen enfeksiyon mantar oluyor genelde. Mantar da kaşıntıya yol açıyor. Cinsel hayatı başlamamış olan insanlarda çok çok nadiren bir de yanlış taharetlenmeden kaynaklı bir enfeksiyon çeşidi daha var. Ancak bu çok nadir oluyor ve yanlış taharetlenme ile ilgili birazdan bilgi vereceğim zaten. Diğer yaşanan enfeksiyonlar cinsel yaşam başladıktan sonra gerçekleşebilecek enfeksiyonlardır. Mantar şu değildir. Mantar, işte havuzdan mantar kaptım ya da başka bir yerden mantar kaptım. Böyle bir şey değil. Mantar zaten vajinada hali hazırda var olan bir şey. Ancak dediğim gibi vajinanın direnci düştüğü zaman mantarın da üreme hızı artıyor ve sayısı artıyor. Bu da tabii ki de kaşıntıya, kızarıklığa yol alacak derecede kaşıntılara yol açıyor. Bunun tedavisi zaten çok kolay. Hani bu konuda da ufak bir bilgi vermek istedim temizlenme kısmına geçmeden önce. Çünkü temizlenmeden kaynaklı bu tarz problemler yaşayabiliriz. Öncesinde bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi bu temizlikten bahsedeceğim şeyler hem günlük uygulamamız gereken temizlik hem de böyle mantar tarzı hastalıklara kapılmamak için gereken temizlikten bahsedeceğim size birazcık. Şimdi temizlik neden önemli? Mantar enfeksiyonuna yol açabilir, farklı enfeksiyonlara yol açabilir, alt üriter sistemde bir soruna yol açabilir veya farklı vajinal enfeksiyonlara yol açabilir. Bunları zaten kısaca birazcık videonun başına bahsettim. Şimdi ise temizlikte dikkat etmeniz gereken noktalar hakkında konuşacağım. Genital bölgenin kuru olması gerekiyor. Genital bölgeyi sürekli ıslak ve nemli şekilde bırakmak o bölgede soruna yol açıyor. Özellikle çok titiz insanlarda enfeksiyonlar çok fazla görülüyor. Çünkü sürekli oraları yıkama ihtiyacı hissediyorlar. Ya da su dışında çok farklı ürünlerle, sabunlarla yıkama ihtiyacı hissediyorlar. Bu şekilde orada sorunlara yol açabiliyorlar. O bölgenin bu kadar sık yıkanması oranın kuru kalmasını engelliyor ve farklı sabunların kullanması da o bölgenin pH'ına zarar veriyor. O bölgenin kuru kalması için normal tuvalet kağıtları kullanabilirsiniz. Ama illa işte Merve'nin videosunu izledik ya da başka yerlerden bilgi öğrendik, oranın kupkuru olması için işte pudralar dökeyim de yanlış. Çünkü bir talk pudrası gibi bir ürün kullanırsanız da oranın florasına zarar verebilirsiniz. Sentetik ve dantelli iç çamaşırları da aslında sağlığımız için çok iyi seçenekler değil. Çünkü teri ememedikleri için ve orayı daha fazla terlettikleri için oranın sürekli nemli ve ıslak kalmasına yol açarlar. Bu yüzden tamam, evet, kabul ediyorum, dantelli iç çamaşırları çok güzel ama özel bir sebepten kaynaklı dantelli iç çamaşırları tercih ettiyseniz yine çok uzun süre üstünüzde tutmamanızda fayda var. Dönüp dolaşıp pamuklu iç çamaşırlarına dönmeniz çok daha faydalı olacaktır. Çok dar pantolonlar giymek veya hava geçirmeyen kumaşa sahip pantolonlar ya da altlar tercih etmek de oranın florasını bozar. Denizden veya havuzdan çıktıktan sonra ıslak mayo ile oturmak da orayı nemli tutar ve orada mantar oluşumuna yol açar. Bu yüzden denizden veya havuzdan çıktıktan sonra mutlaka yedek bir bikini altınız veya mayonuz olsun ki onu hemen değiştirin. Çünkü oranın kuru kalması gerçekten çok önemli. Vajina aslında eğer kendi ortamında sağlıklıysa, yani bir problem yoksa genelde kendi kendini temizleyen bir ortamdır. Dışarıdan böyle çok farklı oraları temizleyeceğim diye aslında uğraşmak oranın florasına zarar verir. Şimdi tuvalet temizliğine gelmek gerekirse çoğu kişinin yaptığı yanlış bir taharetlenme şekli var. Ben bunu üniversitenin ilk senelerinde öğrenmiştim. Bu yaşıma kadar bana da anlatılmamıştı. Yanlış taharetlenme çok önemli bir konu. Genelde tuvaletimizi yaptıktan sonra, genel olarak kadınlardan bahsediyorum. Tuvalet kağıdı veya su ne kullanıyorsanız arkadan öne doğru temizlik gerçekleşiyor ve bu çok yanlış bir şey. Çünkü anüs kısmının bakterileri kendine özgüdür, vajina kısmının bakterileri kendine özgüdür ve arkadan öne doğru temizlik yaptığınız zaman anüsteki bakterileri ön tarafa getirmiş olursunuz ve vajinanızdaki bakteriler bunlarla savaşamazsa bir problem meydana gelir. Bu yüzden ister suyla temizlik yapın, ister tuvalet kağıdıyla önden arkaya doğru bir temizlik yapmanızda fayda var. Doğru olan budur. Eğer tuvalet kağıdıyla taharet alıyorsanız Önden arkaya doğru silin. Ondan sonra tekrar silme ihtiyacı hissediyorsanız o tuvalet kağıdını çöpe atın, ikinci bir kez kullanmayın. Yeni bir tuvalet kağıdı tekrar önden arkaya doğru silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer halka açık bir yerde tuvalet ihtiyacınızı giderecekseniz tuvaletten önce de elinizi yıkamanızda fayda var. Ondan sonra tuvalete girdiğiniz zaman ne kadar temiz olursa olsun yine de tekrar bir sifonu çekin. Ve tuvaletin aslında temiz olduğundan emin olmalısınız. Ancak halka açık yerlerde çok mükemmel temizlikteki tuvaletlerle her zaman karşılaşmayabiliyoruz. Bu yüzden ıslak mendille temizleyebilirsiniz tuvaletin üst kısmını en azından oturacağınız veya tuvalet kağıtlarını koyabilirsiniz. Böyle yağlı kağıt gibi kağıtlar oluyor tuvalete, onları serebilirsiniz ama ben bunları yapmama rağmen yine de halka açık yerlerdeki tuvaletleri çok hijyenik bulmadığım için aslında birazcık ayakta ihtiyaç <laughs> giderme konusunda kendimi geliştirdim. Nasıl rahat ederseniz tabii ki de o şekilde ama onlara da dikkat etmekte fayda var. Mesela çok ilginç bir nokta var. Bazı enfeksiyonlar da burundan geliyor. Özellikle kız çocuklarında çok fazla olabiliyor bu. O yüzden kız çocuklarına burnunun karıştırılmaması gerektiğini ya da karıştırırsa da hemen gidip elini yıkaması gerektiğini öğretmek gerekiyor. Bu videoda genital bölge temizleme hani kadınlar üzerine daha çok. O yüzden hep kadınlardan gidiyorum. Kadınların veya kız çocuklarının küvete oturur bir şekilde aslında duş alması veya banyo yapması da çok sağlıklı değil. Duş sırasında yapmamamız gereken bir nokta daha var. Bu bence çok önemli bir nokta. Kullandığımız saç için olan şampuan veya cildimiz için kullandığımız duş jellerini genital bölge temizliğinde kullanmamamız gerekiyor. Bunu şu mantıkta düşünebilirsiniz. Nasıl ki diş macununu bacağımızı temizlemekte kullanmıyoruz. Sadece dişlerimizi temizlemekte kullanıyoruz. Aynı şekilde onlar genital bölge için uygun pH'lar içermeyen ama uygun ürünler değil. Bu yüzden duş alırken hani arada kaynamamasına çalışın. Ben genital bölgenin suyla yapılması taraftarıyım ama illaki ekstra bir ürün kullanmak istiyorsanız, ben işte oraya bir sabun sürmeden ya da köpürtmeden bir şey yapmadan rahat edemiyorum diyorsanız piyasada bazı ürünler var. Genital bölge için özel üretilmiş, oranın pH'ına, florasına uygun, içerisinde alkol, paraben içermeyen, sabun içermeyen, rengi olmayan, kokusu olmayan oraya özgü ürünler var. Bu ürünler arasında kendinizin güvenebileceği bir ürün tercih edebilirsiniz. Ama onun dışındaki hiçbir ürünü genital bölge temizliğinde kullanmamanızda fayda var. Benim bu video için hazırladığım özet bilgiler bunlardı. Sadece işin temizlik kısmından bahsetseydim çok taşlar yerine oturmayacaktı bence. O yüzden birazcık organın kendisinden ve içerisinde neler barındırdığından, neler olabileceğinden de bahsetmek istedim. Benim videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.